Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi bir Haziran iki bin yirmi Babalar Günü. Bugün Murat'ın ilk Babalar Günü. Tuna hayatta. Yani canlı bir çocuğa sahip. Ona sürpriz yapacağız. Saat dokuz şu an. Çok erken uyandık. Tuna'nın karnını doyurduk. Şöyle bir sürpriz yapacağız. Elimizde bir tane bizim tişörtümüz vardı. Benim e, bir yağlı boya var. Sudan etkilenmeyecek akrilik. Böyle bu renk. Keşke daha canlı renk olsaydı ama oturma odamdaki çerçevemi boyamıştım bununla. Kenarını böyle. Elimde kaldı. Bununla ona şimdi sürpriz yapacağım. Bir de şöyle bir e, ben ıslak mendil kapaklarını biriktiriyorum. Çünkü Tuna'ya bununla oyuncak yapmayı düşünüyorum. Bayağıdır biriktiriyorum. Hatta size şimdi bundan da bahsedeyim nasıl bir oyuncak yapabileceğimizi. Bebek püskülleri benim eşim bunu çok yiyor. Arkalarında böyle meyveler, sebzeler oluyor. Arabalar falan oluyor. E, çocuğunuza onları kesiyorum, onu da biriktiriyorum. Bunlardan da böyle olduğu zaman bir kartonun üzerine yapıştıracağım. Zaten kendi arkalarında yapışkanları var. Kartonun üzerine yapıştıracağım. Ee, çocuk kapağını açarak eşleştirme yapacak. Yani böyle ne kadar çok olursa o kadar çok hafızası gelişecek. Evet, bunun içinde yapacağım. Şimdi bundan elimde çok fazla var. Yazılar yazacağız. Bakalım ne yazacağız. Daha sonra babamızı uyandıracağız. Hediyemiz var. Böyle. Ne yapıyorsun sen? Sana da e, dalaklarını yapma, dikkat et. Uyuyor aşağıdakiler. Sen erken kalkıyorsun diye böyle de kullanmadığım bir kaş fırçam vardı. Onunla bakalım olacak mı? Ay, elim kötü oldu, neyse olsun. Bu tişört de Tuna'ya küçük geliyor. Birazcık dar geliyor. Keşke şu elimle batırmasaydım. Böyle de anı kalsın istiyorum. Değil mi Tuna? Değil mi? Ah, ağzım batmış. Bakın babalar. Devam ediyoruz. Akşama da böyle bir pasta yaparım. Çok seviyor eşim pastayı. Hediyesini veririz. Keşke yeşil alsaymışım boyayı. Evet. Anı olarak da saklayacağım. Normalde ben isme yönelik hiçbir şey sevmiyorum. Çünkü hani başkalarına veriyorum ben Tuna'nın küçüklüklerini. Kullanıyorlar da.
Şöyle altına ne yazayım? Günün kutlu, babalar günün kutlu olsun. Değil mi Tuna? Şimdi altına da ismini yazacağım. Tuna. Mustafa Tuna e, ismi oğlumun. Şöyle söyleyeyim. Mustafa babasının ismi. Biz Kayseri'de genelde baba ismi konuluyor. Yanına da ne olsun ne olsun. Ben dedim ki Mustafa Kemal olsun dedim. Eşim de dedi ki Atatürk düşmanları var. Ee, çocuğa dedi şey yapmasınlar dedi. Hani kötü davranmasınlar dedi. Dedim, Allah onların canını alsın. Yani Atatürk düşmanlarının Allah canını alsın. Bu adam size ne yaptı yani? Hediyemiz de çok güzel. Değil mi Tuna? Tuna'yla birlikte aldık babamız hediyemizi. Şuraya da bir güler yüz koyalım. Hatta şuraya elimle şey olduğu için buraya da güler yüz koyuyorum ya. Elim batırdı burayı. Hı. Kendi ismimi de yazsam mı ki? Yazayım şuraya Murat. Ayşe yazayım. Dur bu, bu da kuruyacak daha. Ama vereceğim vereceğim dur. Al ne vereyim sana? Ne vereyim oğluma? Buraya da bir kalp yapmak istiyorum. Şöyle yapalım. Kamerada gözüküyor mu? Değil mi oğlum? Evet. Şuraya da. Çok güzel oldu. Bir Ayşe yazmak istiyorum bir yere. Normalde benim ismim e, Ayşegül. Nüfus cüzdanında öyle ama e, benim anneannemin ismi Ayşe. E, bana hep genelde Ayşe koymuş diyorlar. Hatta okul arasında Ayşegül deyince bakmıyordum. Ayşe deyince bakıyorum. Böyle Ayşe de hoşuma gidiyor. Ayşegül de kullanıyorum. Yazayım ismimi, yazayım ana olarak kalsın. Hem isim analizi de bana dedi ki şey dedi ee, Ayşe ismi daha kısmetli dedi. Onu kullan dedi. Ne kadar doğru bilmiyorum. Ee, Mustafa Tuna'nın anlamını, yani dedesinin ismi Mustafa Tuna da e, eşim seçti. Zaten ben demiştim ki kız olursa kesinlikle ben koyacağım. Erkek olursa sen koyacaksın dedim. O da e, erkek olduğunu öğrenince hemen ben zıpladım. Önce ben şaka yaptım ona kız olacak diye. Kız olursa Mihrimah koyacaktım, güneş demek. E, Murat da yanına bir modern isim koyacağım dedi. Üç tane isim önerisi verdi. Neyi koymak istiyorsan onu koy dedim. Mustafa seçilmiş insan demek. E, Tuna da bereket demek. Seçilmiş bereket çok güzel oldu bence. Şuraya da bir sonsuzluk işareti koyalım. Ters sekiz gibi oldu. Şuraya da Murat yazacağım. İyi ki baba, babamızsın. İyi ki babamızsın yazsaydık. Ama gerçekten iyi ki, iyi kim yani, iyi kim. Çok şükür. Tuna senin elini de yazsak mı buraya? Çok da e, doldurmak istemiyorum. Bir tane daha kalp yapalım buraya. Üçümüzün ismi. Eşim kesinlikle beni videolarda gösterme diyor. Hiç sevmiyormuş. Sevmiyor yani. Benim YouTube açmama da biraz tepkiliydi. Ama yani evdeyim. Dışarı çıkmıyorum. Ne yapacağım? Böyle uğraşayım. Hatta yağlı boya bu. Bu yağlı boya o kadar çok e, gitti ki inanın oturma odasında kocaman çerçeve boyadı. Daha e, hala boyuyor. Bir tane şey boyadı. E, neydi? Kitaplık boyadı. Küçücük ama türlü türlü huyu var yani. Bakın bunu böyle yapabiliyorum. Bu boya da bayağı tam yazıcı hissettim. Hatta üstünden bir tane Babalar günün kutlu olsun. Murat Murat Ayşe. Benim de geçebiliriz. Bir tane daha üstünden geçelim olmadı. Çok güzel oldu. Altına da kahverengi montlarını giydireceğim Tuna. Neyse. Tişörtümüz kurusun. Mustafa Kemal Atatürk hediyesini koyacağım. Babası Çok mutluyum, çok Babamla video çekemediğimiz için kendimize Tuna biraz sonra göstereyim. İşlemini kestik ayağımızı bayramda Şimdi geldi. Tuna, burada hediyemizi açacağız. Kendisi video çekmemizi istemediği için kazanıyor. Değil mi Tuna? Bak bakayım Tuna. Tuna ne kadar güzel oldu.